Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Geldiniz. Peacock. Arkadaşlar vereyim mi? Word. Baya baya Word. Video konusu trade'e döndü. Ben size yeni güncelleme gösterecektim. Yapmayacaktım. Verdim gitti. Baya baya verdik. Sonunda arkadaşlar bir peacock'ımız oldu ya. Bir peacock'ımız oldu. Peacock sonunda sonunda bizim oldu. Bizim oldu. Bizim. Bizim oldu. Peacock nasıl yazılıyor? Fly Right Guardian aynı veriyorsun. Bana vermem ama. Bir at sok. Evet. Arkadaşlar bir peacock çıkarınca sanki Shadow mu çıkardık arkadaş? Ne? Veriyor musun? Gerçekten mi? A ar Abi bir dakika ya, delirdim oğlum. Yani verirse bomba olur. Çok güzel olurdu. Trade P Ocak Pico. Buraya yazıyor değil mi? Ya iki dakika bir şey yazmadan trade atıyorsunuz. Bilmiyorsunuz ne veresiniz. Gold Unicorn. Bu. Bu. Allah'ım ne oluyor bugün? Bugün ne oldu? Önce kabul etsin. Ben önce kabul etsin. Bana ne? Önce kabul etsin. Ha öyle çık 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 hepsini çık. Ha anca bu kalsın değil mi? Yok. Ya iki dakika izin verin bari, izin verin. Allah'ım ya. Ya çocuk. Ya çocuk ha ya çocuk. P A çocuk. Delireceğim ya. Allah'ım delireceğim. Ne vereceksin ha, ne vereceksin? Arkadaşlar Peacock bu kadar değerli mi? Peacock, Peacock bu kadar mı değerli?
Delireceğim ya. Kalk. Only fly and ride potion. Sadece bunu verin. Sadece. Fly ve ride potion. King Bee veriyor. Clownfish veriyor. Fly King Bee olsa da verirdi. Gerçekten. Lan Golden Dragon çıkarıyorum. Bana bu kadar. Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Yiyeceğim ya kafayı, ben yiyeceğim.
Arkadaşlar biz Sinan'ın kardeşiyiz ve biz de buradayız.
Sen kafayı. Onlar da bence kafayı.
Ben gülmekten ölüyorum burada arkadaşlar.
Çok çok. Ya adam right pet veriyor. Kardeşim P K Right pet verilir mi?
<gasps> Lan ne diyorsun ya?
Arkadaşlar. Ne diyorsun? Snow Owl mu veriyorsun şimdi sen bana?
Lan oğul verseydi deli.
Arkadaşlar Snow Owl veriyor. Önce kabul etsin. Ben kabul etmedim. Hadi yallah. Arkadaşlar aslında Snow Owl değeritmez önce. Sadece biraz değeri sağ olsun, biraz pet arttırsın diye öyle dedim. Yoksa ben ne yapayım pikakı mikakı. Üç vermişim lan. Ama hiç kimse de pikak değerinde bir şey vermiyor ki. Hiç kimse vermiyor. Bu arada bu arkadaşımız değil mi az önce? Az önce buydu. Evet evet evet. Neon King, Neon Monkey da var. King Monkey ne ya? Çok adam dört bir trade yapacak. Ben kazanacaktım trade. Ya arkadaşlar siz nasıl bana trade atıyorsunuz? Nasıl bana trade atıyorsunuz? Nasıl? Nasıl? Bak adamın oyunu kasıyor. Trade atıyor. Trade gelmiyor. on dakika on beş dakika sonra bana trade geliyor. Ben atınca o da atılıyor. Atınca tabi adam da hemen dezon'a basıyor. Ne? Pat dezon. Pat dezon. Söyleyemedim ya. Ekran yok bir.
Arkadaşlar bu arada bu egleri toplayıp petler alacağım. Hangisini istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Bana yazın. Bir tane daha çekilişimiz var. Çekilişimiz şöyle. Arkadaşlar bir hesap yaratıyorsunuz. Hesabın içinde bir tane yerde oyun prosu olsun. Fark etmez neredeyse. O hesabın adını yazıyorsunuz e, yorumlara. Yorumlara atacağım artık, merak etmeyin. Daha sonra daha sonra hesabın adını yazdıktan sonra yazdıktan sonra e, kendi hesabınızın adını yazıyorsunuz. Bir bana arkadaşlık atıyorsunuz. Ben de daha sonra görüyorum ki bu arkadaş bana arkadaşlık atmış. Ve ona da bir sürü pet veriyorum. Bir sürü. Sıra Lunar Ox olur. Hatta Peacock bile olabilir. Belki de Peacock vereceğim. Ne biliyorsunuz? Bu ne? Bu ip ne? Ha. Hangisini almamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Gerçekten diyorum, hangisini almayı sizce? Ben yerinizde olsam bunu seçerdim. Bundan çok değerlendim sonra. Daha sonra arkadaşlar şuna bir bakın. Siz bir şunun güzelliğine baktın. Bir dakika bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar, ben buna aşık olurum lan. Bu nasıl güzellik? Şuna bir baksanıza, böyle uyuma şekli mi olur? Ya sen anca mama bakarsın. Anca şöyle bak. Anca bakarsın biraz. Biraz değil misin? Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Bence çok güzel bir video oldu. Güle güle.